Merhaba arkadaşlar. Özel bakım dersimize yanık ünitesinden birazcık daha baş alarak başlayacağım. Ee, özet kısmında bir önceki dersin. Hastanın yanıklarda hastane bakımı nasıl oluyor? Hastanın hava yolunun açık olması sağlanır. Yüz, boyun, derisi yanıklarında önceleri az olan solunum zorluğu ödemin artmasıyla saatler ilerledikçe artabilir. Hastaya oksijen verilir. Endotrakeal entübasyon uygulanarak hastaya hava açıklığı sağlanır. Gerekirse de trakeotomi takılır. Güvenilir bir damar yolu bulunur. Sıvı vermeye başlanır ve kan örnekleri alınır. Ağrı dindirilir. Ağır yanık vakalarında uygun ağrı kesiciler verilmelidir. Yanma zamanı ve yanık sebebi öğrenilip yanığın değerlendirilmesi için basitçe bir tetkik istenilir. Sıvı tedavisi planı yapılır. Kazanın oluş zamanına göre plan yapılır. Diyelim hastane e, yanık e, evde gerçekleşti. Saat iki civarında bir yanık vakası durumu söz konusu ama hastaneye hasta ancak üç buçuk dörtte geldi. Kriter olarak e, yanığın olduğu saat önemlidir. Hastaneye geldiği saat değil. Sıvı tedavisi planı yapılır. E, hastanın geliş zamanına göre <clears throat> geliş zamanından sonra gerekli önlemler alınarak e, tedavi takip içerisinde hasta hastane ortamında takip edilir. Yanık üniteleri daha önceden de bahsettiğim gibi bütün hastanelerde yoktur. E, sadece belli bazı hastanelerde var. Şimdi yanıkta yanığın derinliği, genişliğine göre yanık sınıflandırılıyor. Yanık genişliği yüzde oranı olarak değerlendirilir. Yanmış alanın genişliği tedavi planlanması için kesinlikle gereklidir. Mesela daha önceki dersimizde vücudun bölgelerine göre yüzdelik oranları vermiştik. Çocuklarda ayrı, yetişkinlerde ayrı yüzdelik oranları vermiştik. E, bu hastalar bu tür yanık vakaları yanık ünitelerine geldiğinde vücuttaki yüzey alanı hesaplanır. Yani ne kadarlık bir kısım yanmış, e, bölüm bölüm bunlar toplanır. Yanık yüzeyi yüzde yirmiden fazla olan bütün yanıklarda mesane kateterizasyonu uygulanmalıdır.
Mesane kateterizasyonu nedir? Foley sonda, yani hastaya sonda takılır. Ee, böylelikle hastanın e, idrar çıkışının e, takibi sağlanmış olur. E, hastaya e, damardan verilen günlük sıvı miktarına bakılır e, ve mesaneden çıkardığı, yani kateterden çıkardığı sıvı miktarına bakılarak aldığı ve çıkardığı takip edilir. Saatte çıkarılan idrar miktarı verilen sıvının hızı ve miktarı da etkilidir. İhtiyaca göre de sıvı verilme durumu tekrardan düzenlenir ve ayarlanır. Gördüğünüz gibi bir vaka, e, alın, boyun, vücudunu komple kollar, bacaklar ve çoğu yerleri yanmış arkadaşlar. E, ve yanık ünitesinde belirli şartlarda çok zor şart, hasta için zor bir şart tedavi ediliyor. Devam etmek gerekirse gereken sıvı ve plazma miktarı hesaplanır. Yanıklı hastalarda yanığın şiddetiyle doğru orantılı olarak yanık yarasından vücut dışına plazma, elektrolit kaybı olur. Bu sebeple yanığın ilk kırk saatinde kaybedilen sıvı, plazma, elektrolitler hızla yerine konulması gerekir. Bu yapılmazsa hastada şok tabloları görülür. Vücutta aşırı sıvı miktarına kaybı bağlı şok tabloları görülür arkadaşlar. Bunların biz olmamasını isteriz böyle durumlarda. O yüzden bizim için aldığı çıkardığı takibi çok önemlidir. Ve hastalarımıza tetanos, gazlı gangren profilaksisi sağlanır. Ayrıca geniş yanıklarda gerekli antibiyotik tedavilerine bile başlanır. Aseptik koşullarda yaranın temizlenmesi ve pansumanı sağlanır. Yanıkta bizlerin, yani hemşirelik bakımı neler olmalı? Hastanın solunum sayısı, derinliği, yani bir dakikada ne kadar, kaç tane nefes alıp veriyor? Derinliği nasıl? Daha mı hızlı nefes alıyor? Daha mı derinden, daha batından, karından mı? Ee, ne şekilde nefes aldığını takip ederiz. İnhalasyon, yaralanma belirtileri yönünden. Nefes alırken hırıltılı, yani sesli bir nefes alma var mı? Bunu takip ederiz. Hava, hava açıklığı, bronkospazm ile göğüs hareketlerinin simetrik olup olmadığı izle, izlemesini yaparız.
Hastanın solunumuna yardım etmek için baş yükseltiriz. Yanık hastalarının durumu anlık değişebileceğinden hastalar özellikle ilerleyebilecek solunum yetmezliği açısından sık sık değerlendirilmesi gerekir ve değerlendirdiğimiz notların da kaydedilmesi gerekmektedir. Gördüğünüz gibi bir vaka daha. Yanık yara bakımında cerrahi aseptik teknik uygulanır. Hasta işlem hakkında bilgilendirilir. Endişelerini açıklamasına olanak sağlanır. İşlemden yarım saat önce analjezik, biliyorsunuz analjezik nedir? Ağrı kesici uygulanır. Ya da hasta genel anestezi için hazırlanır. Yara bakımı pansumanı odasında yapılır. E, bu yara bakımı ve pansumanının rutin olarak yapılması gerekir. Ölü derilerin e, yanık bölgesinden uzaklaştırılması gerekir. E, bu da hasta için büyük derin yanıklarda ve büyük bölge yanıklarında e, hasta için çok acı verici bir olaydır. Yanık olan yer aseptik solüsyon, serum fizyolojik ile yıkanarak temizlenir. Açılmış büllerdeki nekrotik dokular temizlenir. Temizlenen yaraya uygun solüsyon, pomat, e, gerekli krem, povidon iyodür sürülür. Steril gazla bez ve pamukla sıkı olmayacak bir şekilde sarılır. Yara tam, temiz ise gümüş nitrat yüzde beşlik ıslak pansumanı yapılarak pansuman devam eder. üç haftadan sonra iyileşmeyen yaraların cilt grefti ile kapatılması uygun olur. Hemşire hem uygulanan yeri hem de donör alanı dikkatlice pansuman yapar ve korur. Tehlikeli yanığı olan hasta hemşire tarafından sürekli gözlem altında tutulur. Hayati bulgular sık ölçülmelidir, kaydedilmelidir. Gerekli durumda hekime haber verilmelidir. Hastanın cilt rengi kontrol edilir, bilincinin açık olup olmadığı kontrol edilir, hasta solunum açısından kontrol edilir. Vücudunda enfeksiyon gelişebilecek bir tablo var mı? Bu kontrol edilir. Ateş takibi yapılmalıdır. Hastanın yarası açıksa oda sıcaklığı yirmi dört dört santigrat derece olmalıdır. Çünkü yanık yüzeylerden daha fazla ısı kaybedebilir. Nem oranı da yüzde kırk altmış arasında olmalıdır. Fazla nem kabuğu yumuşatır. Azı ise kabukların kurutup çatlamasına, bu da tabii ki de enfeksiyona neden olur. Hemşire böbrek fonksiyonlarını kontrol edip saat başı çıkan idrar miktarını kaybet, kaydeder.
Hasta mobilize edilir. Mobilize etmek ne demek? Yürütülür. Gerek yürütebilecek pozisyondaysa. Alt ekstremiteler yanmış ise ayakta durmaması sağlanılır. Yanıklı bölge mümkünse elevasyona alınır. Elevasyon nedir biliyor musunuz? Yani ayaklar e, dümdüz yatan bir insan için bacakların otuz ya da altmış derece kadar yukarıda tutulması demektir. Pansuman uygulanırken dolaşım, uyuşukluk, morarma, enfeksiyon yönünden kontrol edilir. Yanığın şiddetine göre hastanın özel yanık ünitelerine tedavi edilmesi daha uygundur. Ancak bu imkanın olmadığı yerlerde de tek kişilik odada yatırılmalı, steril çarşaf, havlular kullanılmalı, hekim istemine göre de I V sıvı tedavisine devam edilmelidir. Hastanın çok iyi beslenmesi sağlanır. Özel beslenme programı düzenlenir. Özellikle bu süreçte protein, karbonhidrat ve vitamin yönünden hasta daha da çok desteklenmelidir.